Selamlar, sevgiler. elli dokuz günde A Y T Edebiyat Kampı'na hoş geldiniz. Dünkü dersimizde biliyorsunuz ki toplumcu gerçekçi eserlere giriş yapmıştık. Özelliklerini aktarmıştım. Önemli sanatçıları görmüştük. Şimdi kaldığımız yerden toplumcu gerçekçi sanatçılara devam diyorum. Bu arada bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ve WhatsApp kanalımıza geldiysen ki katılmanı çok tavsiye ediyorum. O zaman her şey tamamdır. Şimdi son bir şey kaldı. O da yoklamaya dahil olman. Biliyorsunuz ki hep yoklama alıyorum ve diyorum ki iki bin yirmi beş yılında sen de yirmi dört net yapma konusunda kararlıysan hadi yorum kısmında kendini göster. Hadi bakalım ekranımız değişsin ama öncesinde şunu unutma. Deniz Hoca kanalındasın. Bir isim olarak buradasın. Ahmet, Ayşe, Fatma. Ama biz bu isimden büyülü bir hikaye yaratacağız. Bu hikaye senin başarı hikayen olacak. Hadi gel isimden bu büyülü hikayeye dönüşmen dileğiyle ekranımız değişsin ve hikayen başlasın bence. Evet, Kemal Bilbaşar'da kalmıştık. Toplumcu gerçekçi sanatçılara devam ediyorduk. Şimdi yakından odaklanalım. Şöyle yaklaş, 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 yaklaş. Tamam. Kemal Bilbaşar uzun bir süre öğretmenlik yapmıştır. Siyasetle ilgilenmiş ve sonrasında kendini yazmaya adamış bir isimdir. Onun eserlerini biz Anadolu kasabalarını görüyoruz. Anadolu kasabalarının ruhunu görüyoruz ve bunları hikayelerine kahramanlık temalı şeklinde aktarmıştır. Bu yönüyle de tanınmıştır. Yani Anadolu'nun ruhunu hikaye ve romanlarına yansıtmıştır. Eserlerinde Anadolu halkını, inançlarını, töre ve geleneklerini anlatmıştır. Mesela en önemli romanları olan Cemo ve Memo da bunu çok iyi bir şekilde başarmıştır. Birazdan bahsedeceğim. Ve romanlarında mekan olarak da Batı Anadolu'yu işlemiştir, seçmiştir. Romanlarına baktığımız zaman daha çok biz ezen ve ezilen çatışmasının ön planda olduğunu görüyoruz. Yani Anadolu'da ezilenler var ama aynı zamanda bu ezilenlerin üstünde olan, bunları ezen, bunları sömürmeye çalışanlar da vardır. Onun romanlarında tema olarak biz bu ikisini görmekteyiz. Onun en meşhur romanı da Cemo'dur. Bu romanıyla unutma T D K roman ödülünü kazanmıştır Kemal Bilbaşar. Cemo ve devamı da Memo'dur. Bu eserlerinde Doğu Anadolu bölgesinde ağa köylü ilişkisi üzerinden aşkı ve halkın dramını anlatmıştır. Aynı zamanda içerisinde isyanlarda yer almaktadır. Cemo ve Memo aslında bir devam romanıdır, unutma. Cemo'nun devamı Memo'dur. Şimdi Cemo hatta benim memleketime geçer, Tunceli'de geçer, bir köylünün kızıdır. Ama güzel bir kızdır. Herkes bu kızı ister ki ağlar vesaire ama babası çok cesur, çok cesaretli bir şekilde Cemo'yu yetişmiştir. Bir diğer kahraman ise Memo'dur. Memo aslında Senem diye birisini sever. O da bir şahın kızıdır ama ona kavuşamaz ve daha sonrasında Cemo'yu görür, aşık olur ama aklı Senem'de kalır. Neyse, evlenirler vesaire, çocuklar olur ama o daha sonra Senem'i görecek, Senem'e geri dönecektir. Bu sefer de aklı Cemo'da kalacaktır. Biz Memo romanında da aslında bu olayların bu kısmını görmüş oluyoruz. Peki neyi anlatıyor? Bak, aşk var ama arkasında toplumun bir feodal düzeni var. Ne bileyim, ağa köylü var. Köylerin ezilmesi var. Halkın dramı var. Yoksulluğu var. Töreler var. Gelenekler var. Bu romanda bunu görüyoruz. Çok çok önemli romanlardır.
Ve dediğim gibi ödül almış bir romandır. Türk Edebiyatı'nın özellikle toplumcu gerçekçi anlayışta ön plana çıkan eserlerinden bir tanesidir. Cemo ve Memo. Cemo'nun kahramanlarına bakalım. Kevi, unutma, Cemo'nun annesidir. Cano ise babasıdır. Cano zaten Kevi'yi kaçırır ve doğum sırasında, yani Cemo'yu doğururken de Kevi ölür. Memo damattır. Yani Cemo ile evlenecektir. Daha sonra Memo romanında geçiyoruz. Orada da kahraman olarak karşımıza Senem çıkmakta. Aslında öncesinde var ama Senem'i artık biz Memo romanında göreceğiz. Böyle bir roman serisi diyebiliriz. Devam edelim. Denizin Çağrışı adlı eserinde de kasabada öğretmenlik yapan gencin psikolojik sorunlarını ve psikolojik yabancılaşmasını anlatmıştır Kemal Bilbaşar. Budakoğlu Öyküsü ve Yeşil Gölge romanlarıyla da yine ödüller almıştır. Yani baktığımız zaman Cemo ve Memo bilmen gereken eserleri, Denizin Çağrışı önemli. Bunun yanı sıra Budakoğlu Öyküsü ve son olarak da Yeşil Gölge romanı önemli. Bunlar aklında kalsın. Şöyle eserlere bakıyoruz. Cemo dedik önemli. Memo dedik önemli. Yeşil Gölge önemli. Denizin Çağrışı önemli. Yani diğerlerinde mesela Zühre Ninem, Ay Tutulduğu Gece, Başka Olur Ağaların Düğünü. Bunları da bilmekte fayda var. Ama en başta az önce saydığım eserleri mutlaka biliyorsun. Hocam bir kodlamamız yok mu diyorsunuz. Hadi gel kodlamamızı yazalım. Şöyle diyelim. Cemo ve Memo Denizin Çağrışıyla Zühre Nine'nin masallarına sığınarak Yeşil Gölgenin altında Ay Tutulduğu Gece Başka Olur Ağaların Düğünü. Biliyorum uzun bir e, kodlama oldu ama bu kodlamalar akılda kalmasını sağlıyor. Diyoruz ki Cemo ve Memo ne bize hatırlatıyor bu? Hemen şöyle gösterelim, kalem değişsin. Bu bize Cemo ile Memo romanını hatırlatıyor. Denizin Çağrışı, Denizin Çağrışı romanını hatırlatıyor. Zühre Nine, bunu unutma. Zühre Ninem romanını hatırlatıyor. Yeşil Gölge romanını hatırlatıyor. Ay Tutulduğu Gece romanını hatırlatıyor. Ve Başka Olur Ağaların Düğünü romanını hatırlatıyor. Bu şekilde aklımıza tutuyoruz. Yani Cemo ve Memo Denizin Çağrışı'yla Zühre Ninem'in masallarına sığınarak Yeşil Gölgenin altında Ay Tutulduğu Gece Başka Olur Ağaların Düğünü şeklinde kodlamamızı yazdık. Yazımız kötü oldu ama sen daha güzel bir şekilde şuraya hemen ne yapıyorsun? Notunu alıyorsun ve onun öykülerine geçiyoruz. Öykülerine geçtiğimiz zaman az önce de söylemiştim. Şu Budakoğlu öyküsü önemlidir. Bununla ödül almıştır. Bunun dışında Irgatların Öfkesi, Cevizli Bahçe, Pembe Kurt, Kurbağa Çiftliği, Anadolu'dan Hikayeler, Köyden Kentten Üç Bulutlu Hikayeler ve Pazarlık onun öykü eserleri. Ve şimdi gelelim bir başka önemli sanatçı olan Necati Cumalı'ya. Necati Cumalı bence yine çok çok önemli. Hatta bu videoda ele alacağımız en önemli sanatçı diyebilirim. O yüzden burayı da çok dikkatlice dinliyorsun. bin dokuz yüz yirmi birde Yunanistan'dan mübadele ile ailesi İzmir'e gelmiştir. Yani İzmir'e yerleşmiş. Bak bu önemli. Neden? Çünkü onun romanlarında biz hep İzmir'i göreceğiz. Kendisi aynı zamanda avukat ve adli vakalara bakıyor. Adli suçların avukatlığını yapıyor. Dolayısıyla birçok olaya zaten hakim, tanıyor, biliyor. Bunları daha sonra romanlarında kullanıyor. Yazı hayatına şiirle başlasa da daha sonra roman, öykü ve tiyatroya yönelmiştir. Eserlerinde Anadolu ve ağırlıklı olarak Ege bölgesindeki köy ve kasaba halkının sorunlarını işlemiştir. Yani özellikle Ege'yi, İzmir'i anlatan sanatçı unutmayacaksın, Necati Cumalı olmuştur.
Anadolu halkının çaresizliğini, köy ve kasaba yaşayışını konu olarak işlemiştir. Şimdi gel onun romanlarını göz atalım. Mesela Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar, Acı Tütün romanları tütün üçlemesi olarak nitelendirilir. Yani Türk Edebiyatı'nda tütün üçlemesi unutmayacaksın. Tütün Zamanı'dır, Yağmurlar ve Topraktır ve Acı Tütün romanlarıdır. Bu bir üçlemedir ve isminden de anlıyoruz ki tütün işçilerini ve tütün köylerini aslında aynı zamanda anlatmış oluyor. Bu bakımdan şu eserlerin başına yıldız bıraktım. Karşımıza çıkma ihtimali gerçekten yüksek. Ö S Y M'nin sorma ihtimalini ben görüyorum. Dolayısıyla yanına yıldızı bıraktık. Bu üçleme eserlerinde Urlalı tütün işçilerinin kavgalarını, tütün piyasasını, o yörede çalışan insanların yaşamlarını, dramlarını gerçekçi bir şekilde dile getirmiştir. Yani tütün üçlemesinde az önce de belirttiğim gibi isminden de anlıyoruz ki tütün işçileri anlatılmıştır. Onların acıları, dramları, aşkları vesaire bu romanlarda karşımıza çıkar. Tabii ki kahramanımızı da unutmayacaksın, Zeliş'tir. Necati Cumalı eserlerini daha çok Ege bölgesini ve İzmir'in Urla çevresini anlatmıştır. Unutma, az önce de vurgulamıştım. Bu da yine onun belirleyici bir özelliğidir. Avukat olduğunu söylemiştim. Avukattır ve bu mesleğin getirmiş olduğu özellikle eserlerinde suça eğilimli insanları çokça anlatmıştır. O yüzden dediğim gibi tekrar söylüyorum, romanlarında, hikayelerinde hep böyle suç unsuru vardır. Suça bir şekilde bulaşmış, cinayet işlemiş, ne bileyim adam kaçırmış, haraç kesmiş adamları bolca anlatmıştır. Onun Susuz Yaz adlı öyküsü var. Bazı kaynaklarda roman olarak geçiyor ama uzun bir öykü olarak değerlendirebilirsiniz. Bu Susuz Yaz adlı öyküsü filme uyarlanmış ve bin dokuz yüz altmış dört yılında Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü almıştır. Önemli bir ödüldür değil mi? Neredeyse film, sinema sektörü için söylüyorum. Oscar'dan sonra gelen ikinci önemli ödüldür. Bu ödülü almayı başarmış bir filmdir. Susuz Yaz. Hatta iki farklı versiyonu var. Bir versiyonda da biz Erol Taş'ı görmekteyiz. Konusu şöyle ki burada da geçiyor. on bir hikayeden oluşur. Yazarın avukat olarak çalıştığı Urla bölgesinde Bademler köyünde paylaşılamayan bir su üzerinden anlaşmazlıklar anlatılır. Yani iki kardeş vardır erkek. Onların tarlalarından su geçer. Bunlar keserler ve köylülere su vermezler. Derler ki bizim tarlamızdan geçiyor. Kardeşim keseriz, su bizim değil mi? Neyse köylüler isyan eder. Bu kardeşlerden bir tanesi köylüleri vurur. Sonra tabii ki bu adam cezaevine girer. Diğer kardeş kalır ama diğer kardeş de gerçekten çok gaddardır ve köylülere eziyet etmeye devam eder. Hatta cezaevine giren kardeşinin eşine de göz koyar. Böyle ilerleyen bir film ya da öyküdür diyebiliriz. Tütün Zamanı eserinde az önce de söylemiştim. Zeliş ve Cemal'in aşk hikayesi üzerinden Urla'daki tarıma dayalı yaşam ifade edilir. Türlü engellemeler ve zorlukların sonunda Zeliş ve Cemal evlenir. Ama bu zorluklar, geçim sıkıntısı, tütün işçilerinin ne bileyim yaşadığı zorluklar, hayatın zorluğu karşımıza çıkarılır. Yine devam romanı olan Acı Tütün'de ise Urla'daki tütün tarımı anlatılsa da merkezde Ferit Aşçı ve Binnaz aşkı yer almaktadır. Aşk üzerinden ilerler. Bunun arka planında da tabii ki o sorunlar aktarılır, unutma. Şöyle romanlarına döndük. Tütün Zamanı, Acı Tütün, Yağmurlar ve Topraklar zaten bir üçlemeydi. Bunun dışında Aşkla Gezer, Uç Minik Serçem, Viran Dağlar bir başka romanı. Peki kodlamamız nasıl olacak? Hemen şuraya notumuzu alalım. Tütün zamanında Zeliş ve Cemal acı tütünün zorluğunu aşarken yağmurlar ve topraklar altında viran dağlara ulaşıp aşkta gezer diyerek minik serçeyi özgürlüğe uçurdular. Tekrar dönüyorum kodlamaya. Ne dedik? Şöyle de ekranda sığsın. Tütün zamanında Zeliş ve Cemal acı tütünün zorluğunu aşarken yağmurlar ve topraklar altında viran dağlara ulaşıp aşkla gezer diyerek minik serçeyi özgürlüğe uçurdular. Yani Tütün Zaman'da zaten Tütün Zaman romanını atıfta bulunuyoruz. Acı Tütün burada geçiyor. Aynı zamanda Zeliş ve Cemal unutma Tütün Zamanı adlı romanın kahramanları. Acı Tütünden bahsettik. Bunun dışında Yağmurlar ve Topraklar tamam. Viran Dağlar derken şu romanı kodladık. Aşkla Gezer diyerek ve Minik Serçe derken de Uç Minik Serçem romanını kodladık. Bunlar bu şekilde kodlanmış oldu. Önemli, bu kodlamayı mutlaka notunu alarak ezberliyorsun. Çünkü bu kodlama romanların akılda kalmasını sağlayacak. Şimdi onun hikayelerine geçelim. Susuz Yaz'ın zaten önemli olduğunu söylemiştim. Değişik Gözle, Kente İnen Kaplanlar, Dila Hanım, Aylı Bıçak, Yalnız Kadın, Revizyonist, Uzun Bir Gece, Makedonya bin dokuz yüz, Ay Büyürken Uyuyamam, Yakup'un Koyunları onun hikaye eserleri. Aynı zamanda tiyatro konusunda tanınan bir isimdir. Mine, Derya Gülü, Dün Neredeydiniz, Yaralı Geyik, Nalınlar, Boş Beşik. Bunun filmi de yapılmıştı yanlış hatırlamıyorsam değil mi? Fatma Girik oynamıştı. İzlediğim bir filmdi. O da onun tiyatro oyunları. Aynı zamanda onun şiir eserleri de var. Gördüğünüz gibi birçok alanda önemli eserleri olan bir isimdir Necati Cumalı. Ama sen onun romanlarını asla unutmuyorsun. Özellikle tütün işlemesi mutlaka aklında kalıyor. Gelelim Abbas Sayar'a. Edebiyata şiirle başlamış, daha sonrasında romana geçen bir isimdir Abbas Sayar da. Ve aynı zamanda resim sanatıyla da ilgilenmiş, çeşitli sergiler açmıştır Abbas Sayar. Onun en önemli eseri Yılkı Atı'dır. Yılkı Atı adlı romanıyla ödül almış ve adını duyurmuş bir isimdir. Bu eserinde atlarını yılkıya bırakan köylülerin çaresizliğini ve zorlu yaşamını anlatırken aynı zamanda yılkıya bırakılan atın da öyküsü dile getirilmiş olunur. Yani yılkı atı nedir? Yılkı atı şu şekilde isimlendirilir ya da ifade edilir. Yani köylüler ata bakarlar, bakarlar, bakarlar ama yaşlı olduğu zaman, ölmeye yakın bir zamanda hani biz de ölmesin gitsin doğada ölsün, ne hali varsa görsün de belki de denilecek bir olaydır bu. At salınır. Ama bundan sonrası atın gözünden anlatılır. Atın gözünden hikaye bizlere aktarılır. Dolayısıyla Yılkı Atı değişik bir romandır ve önemli bir romandır. Unutmayacaksın. Abbas Sayar denildiği zaman hemen aklına Yılkı Atı gelecek. Sanırım Yozgat ya da Çorum değil mi? Oralarda da geçiyordu. Neyse, sanatçı köy gerçekliğini kendine has bir üslupla dile getirmiştir. Her ne kadar atın öyküsü anlatılsa da aslında köylülerin çaresizliği, sıkıntıları, yaşamın zorluğu bu romanda karşımıza çıkarılır. Bir başka romanı ise Çelo'dur.
Bu eserde ise yetim büyüyen Çelo'nun yani Çelebi'nin babasından kalan miras için mücadelesini anlatır. Çelo amcasını öldürerek hapse düşer. Sevdiği kız olan Kezik de başkasıyla evlendirilince kız intihar eder ve bu şekilde biten bir romandır. Çelo romanı da son derece önemli, aklından çıkarmıyorsun. Bir diğer önemli eseri ise Dikbayır'dır. Bu eserinde ise Almanya'ya giden işçilerin köyde bıraktığı aileleri ve köy halkının dramı anlatılır. Eser sıklıkla mektuplaşma üzerinden ilerler. Neden? Çünkü ailenin bir kısmı erkekleri, büyükleri Almanya'ya, gurbete gitmişlerdir ya da Avrupa'ya gitmişlerdir çalışmaya. Dolayısıyla onlar arasındaki iletişim o mektuplar üzerinden sağlanır. Dolayısıyla bir mektuplaşma tekniğini biz bu romanda yani Dikbayır'da görüyoruz. Dolayısıyla Abbas Tayyar denildiği zaman Yılkı Atı konusu çok ilginç, unutma, atın gözünden bir hikaye anlatılır. Bu bakımdan Yılkı Atı çok çok önemli. Çelo ve Dikbayır romanlarını asla unutmuyorsun. Romanlarına bakacak olursak Yılkı Atı, Dikbayır, Çelo, Can Şenliği, Tarlabaşı Salkım Saçak, Anılarda Yumak Yumak, El Eli Yur, Elde Yüzü şeklinde romanları var. Bunu da kodlayacaksak şu şekilde yazabiliriz. Hemen şu boşluğu değerlendirmek istiyorum. Yılkı atı ile özgürlüğe koşan Çelo, Can Şenliği'nde dik bayırı aşarken, Tarlabaşı Salkım Saçak'ta el <laughs> eli, çok ilginç bir roman, yur elde yüzü diyerek Anadolu insanının hikayesini anlattı. Yani kodlamamız şu şekilde. Yılkı Atı derken Yılkı Atı romanı atıfta bulunuyoruz. Özgürlüğe koşan Çelo, Çelo unutmuyorsun. Can Şenliği'nde Can Şenliği romanının atıfta bulunduk. Dik Bayırı aşarken derken Dik Bayır romanı geldi. Tarlabaşı Salkım Saçak'ta derken Tarlabaşı Salkım Saçak romanı atıfta bulunduk. El eli yur, elde yüzü diyerek de o romanın atıfta bulunduk ve Anadolu insanı hikayesini anlattığı şeklinde de bu cümleyi tamamlamış oluyoruz. Ya da Anadolu insanının hikayesini anılarıyla anlattı da diyebilirdik. Şurada anıları şeklinde bir kelime de eklenebilir. O da Anılarda Yumak Yumak romanına bir atıfta bulunmakta. Onun öykü eseri var. Yorganımı Sıkı Sar. Aynı zamanda Gönül Sandalı, Şey gibi, Esinti, Sere Serpe, Bolluğa Takılan Ses isimli şiir eserleri var. Ve şimdi geliyoruz Aziz Nesin'e, sanatçılarımız devam ediyor. Aziz Nesin toplumsal olayları hikaye ve romanları üzerinden karikatürize ederek anlatmayı başarmış bir yazardır. Yani o roman ve hikayeler üzerinden aslında güldürür ama güldürürken de arka planda sert bir mesaj verir. Mesela Zübük romanını hatırlarsınız. Aynı zamanda Kemal Sunal da filmini oynamıştı, çevirmişti. Orada bir güldürü unsuru vardır. Evet, güleriz. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Bizi güldürür. Ama arka planda aslında bir dram vardır. Halkın sıkıntıları vardır. Siyasi bir, toplumsal bir eleştiri vardır. Bunu çok iyi bir şekilde kullanır Aziz Nesin. Dolayısıyla Aziz Nesin aklına geldiği zaman hemen güldürü bir, ikinci olarak da arka planda sert bir unsur, eleştiri unsurunu da göreceksin, unutmayacaksın. Türk Edebiyatı'nın mizah yazarların başına gelir.
Ve o Sabahattin Ali, bununla birlikte Rıfat Ilgaz, yani Aziz Nesin, Rıfat Ilgaz ve Sabahattin Ali ortaklaşa Marko Paşa dergisini çıkarmıştır. Bu dergiler kapatılınca da farklı isimlerle karşımıza çıkmıştır. Mesela Malum Paşa, Merhum Paşa, Ali Baba gibi isimlerle devam etmiştir. Çok ilginçtir. Geçen derste Sabahattin Ali konusunda da söylemiştim. Bir mizah dergisi olmasına rağmen çokça satmış. O dönemin en çok satan dergisi ve gazetesi olmuştur Marko Paşa. Yani gazeteler ve dergiler arasında en çok satan yayın olmuştur. Dolayısıyla başları da belaya girmiştir. Devam edelim. Eserlerinde toplumsal düzen içindeki haksızlıkları, sosyal ve siyasi olumsuzlukları, toplum içindeki komikleri dile getirmiştir. Bak, haksızlıklar, sosyal ve siyasi olumsuzluklar onun eserlerinde karşımıza bolca çıkar. Aziz Nesin eşittir bunlar diyebiliriz, hiç unutmayacaksın. Eserlerini güldürürken düşündürmeyi amaçlamıştır. Yine bu belirgin bir özelliğidir. Modern Türk mizahını dünyaya tanıtmaya başarmış bir isimdir Aziz Nesin. Mizah, mizah, mizah. Eleştiri, eleştiri, eleştiri. Akla kim geliyor? Aziz Nesin geliyor. Onun en dikkat çeken eserleri Gol Kralı'dır. Hatta filme uyarlandı. Kemal Sunal da oynadı. Zübük yine Kemal Sunal oynamıştı. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz onun en meşhur eserlerin başına gelir. Bunun dışında Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz adlı eseriyle bürokrasinin içler acısı halini ortaya koymuş ve bununla ödül kazanmış bir isimdir. Şöyle ilerler roman. Yaşar, evet yaşar ama aynı zamanda resmi olarak da yaşamaz. Ama ne zamanki devlet vergi alacak, askere çağıracak ya da kendi çıkarına olan bir şeyde bundan <laughs> olması gerekeni alır. Ama onun dışında kendisini resmi olarak görmez. Bu trajikomik hikayeyi anlatır bu romanda Aziz Nesin. Bu da baya baya ilgi çekmiştir. Unutma, baya önemlidir, ilgi çekmiştir. Hemen şöyle romanlarına göz atıyoruz. Zübük, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Gol Kralı, Sait Hop Sait, Saç Kıran, Kadın Olan Erkek, Şimdiki Çocuklar Harika, Surname, Tatlı Betüş onun roman eserleri. Aynı zamanda oyunları var ve gördüğünüz gibi hikayeleri çokça var. Üç Karagöz oyunu, Biraz Gelir Misiniz, Bir Şey Yapmet, Çiçu, Tut Elimden Rovni, Hadi Öldürsene Canikom, Toros Canavarı, Düdükçülerle Fırçacıların Savaşı onun oyun yani tiyatro eserleri. Aynı zamanda gördüğünüz gibi baya baya hikayesi var. Yedek Parça, Geriye Kalan, Damda Deli var, bu meşhur. Sonra bakıyorum Biz Adam Olmayız, değil mi? İsmi bile dikkat çekici. Fil Hamdi baya bir meşhurdur. Hop Trinam <laughs> yine bilinen bir öykü eseridir. Baya baya öykü eserleri var. Anıları var. Böyle gelmiş, böyle gitmez. Bir sürgünün hatıraları, Yokuşun Başı, Polis de, Benim Delilerim onun anı eserleri. Aynı zamanda birçok şiir eseri de vardır ama şiirlerini daha sonra Azizname adlı eserinde toplamıştır diyoruz. Ve şimdi geldik Dursun Akçam'a. Hemen bakıyoruz. Kırsal alanlar ile gözlemlerini son derece gerçekçi ve mizahi bir üslupla hikayeleştirmiş bir yazardır. Yani yine Dursun Akçam toplumcu gerçekçi bir yazardır ama biraz da arka planda kalır.
Köy enstitüsünde yetişen bir yazardır. Ardahanlıdır ve Kars ve çevresinde yaşayan insanları romanlarında, eserlerini anlatmıştır. Aynı zamanda Dursun Akçam yine Yaşar Kemal gibi röportajlarıyla tanınmıştır. Röportajları vardır. Bu konuda da bilindik bir isimdir. Analar ve Çocuklar ismi röportajıyla ödül de almıştır aynı zamanda ve Kanlı Derenin Kurtları romanıyla bin dokuz yüz yetmiş altı T D K roman ödülünü almıştır Dursun Akçam. Hemen şöyle eserlerine bakıyoruz. Maral, Köyden İndim Şehire, Ölü Ekmeği, Kafkas Kızı, Taş Çorbası, Alaman Ocağı, Generaller Birleşin onun hikaye eserleri ama romanları vardı. Az önce de söylediğim gibi Kanlı Derenin Kurtları ödül almış bir romandır. Dağların Sultanı, Kaf Dağı'nın Ardı, Ucu Ucuna Yaşam onun romanları ve aynı zamanda röportajları var. Unutma, bu da yine önemli bir yönüdür. Yani Dursun Akçam evet toplumcu gerçek bir yazar ama Yaşar Kemal'in izinden gitmiş, onun gibi röportajlar yapmıştır. Kanlı Derenin Kurtları biliyorsunuz ki ödüllü bir romanıdır. Aynı zamanda Analar ve Çocuklar isimli röportajıyla da ödül almış bir isimdir. Ve şimdi geliyoruz Mahmut Makal'a. Mahmut Makal toplumcu gerçekçi yazarlar arasında baya baya önemlidir. Çünkü o evet toplumcu gerçekçi bir yazardır ama daha çok köy hayatını ele almıştır. Yani köy edebiyatını başlatan bir isimdir. O yüzden Mahmut Makal'ı ayrıca bilmek gerekiyor. Evet, toplumcu gerçekçi sanatçılar köyleri anlatmış, şehirleri anlatmış, işçileri anlatmış ama dediğim gibi köyü ön plana çıkaran isimse Mahmut Makal olmuştur. Yazardır, şairdir, aynı zamanda öğretmen kimliğiyle tanınır. Köy enstitüsünden yetişmiş ve röportaj özelliği gösteren Bizim Köy adlı yazı serisiyle dikkat çekmiştir. Yani hikayeler de vardır, içerisinde röportajlar da vardır, incelemesi de vardır, araştırmaları da vardır, mülakatları da vardır. Bu eserlerinin tamamını Bizim Köy adlı eserinde toplamıştır. O yüzden Bizim Köy mutlaka bilmen gereken bir eser. Unutmam, Mahmut Makal'ın köy yönü oldukça güçlüdür. Öğretmenlik yaptığı Nurgöz köyündeki zorlu yaşam şartlarını gerçekçi bir şekilde sade dille anlatarak gerçekçi köy edebiyatının ilk ürünleri vermiştir. Az önce söylediğim gibi bu yönüyle tanınmıştır. Bizim Köy adlı romanı ki aynı zamanda bir seridir aslında, içerisinde farklı farklı metin türlerini de görmekteyiz. Köy edebiyatının ilk eserlerinden birisi olarak kabul görmektedir. O yüzden ne diyoruz? Köy edebiyatının öncüsüdür. Fakir Baykurt ve Talip Apaydın gibi yazarları etkilemiştir. Yani köy edebiyatının başlangıcını biz Mahmut Makal'a kadar dayandırıyoruz. Mahmut Makal bu konuda öncü olmuştur. Bir kez daha vurgulayalım. Ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında UNESCO tarafından dünya gençlerine örnek insan olarak seçilmiştir. Onun şöyle eserleri var. Özellikle köy notlarından oluşuyor. Burada da Bizim Köy oldukça meşhur. Bunun dışında Yer Altında Bir Anadolu, Eğitimde Yolumuz Nereye, Köyümden, Memleketin Sahipleri, Kuru Sevda gibi eserleri söz konusu. Ve şimdi geliyoruz Faik Baysal'a. O da yine edebiyatı şiirle başlamış, sonraları hikaye ve romana yönelmiştir. Diğerlerine göre biraz daha arka planda kalacak. Sakarya'da bir köyden adını alan ve köylerin zorlu yaşam şartlarını, yaşam mücadelesini anlatan Sarduvan adlı romanı oldukça önemlidir. Yani Faik Baysal eşittir Sarduvan romanı, unutma. Diğerlerinden farklı olarak nereye geldi? Biraz da İstanbul'a yaklaştı değil mi?
Yani köy hayatını anlatıyor ama Sakarya'nın bir köyünü anlatıyor. Eserlerinde daha çok Adapazarı ve civar köylerini, İstanbul'un kenar mahallelerini işlemiştir. Özellikle Adapazarı, Sakarya o bölgeyi anlatması onu önemli kılmaktadır. Yani diğerlerinden belirgin bir farkıdır, unutmayacaksın. Ve eserlerini yine biz toplumsal gerçekliği bütün yönleriyle, çıplaklığıyla görmekteyiz. Aynı zamanda Drina'da Son Gün adlı bir eseri var. Burada da İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki Yugoslavya'da yaşayan Türkleri anlatır. Onların zulme uğramasını romanda ön plana çıkarır. O yüzden Drina'da Son Gün romanı da oldukça önemlidir. Mutlaka mutlaka onu da biliyorsun. Aynı zamanda Rezil Dünya adlı bir eseri vardır. O eserde otobiyografik bir özellik taşır. Yani kendi yaşamından izleri orada barındırır ve kişisel duygu ve düşüncelerini bu eser üzerinden aktarır. Unutmuyorsun, önemli. Şimdi romanlarına bakalım. Sarduvan dedik, Rezil Dünya dedik, Drina'da Son Gün çok çok önemli. Sarduvan ve ikisini mutlaka biliyorsun. Aynı zamanda öykü eserleri de var. Hadi gel şimdi Halikarnas Balıkçısı'na göz atalım. Halikarnas Balıkçısı diyoruz ama asıl adı Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. Neden Halikarnas Balıkçısı diyoruz? Çünkü Cevat Şakir Kabaağaçlı burada da ifade ettiğimiz gibi bin dokuz yüz yirmili yıllarda yazmış olduğu bazı yazılar nedeniyle Bodrum'a sürgüne gönderilir. Aslında iyi bir eğitim alır. Ailesinin maddi durumu da iyidir. Bak Robert Koleji'nde de okumuştur. Yurt dışında eğitim görmüştür. Yani maddi durumu iyi birisidir. Ama yazıları beğenilmeyince, birilerinin zoruna gidince kendisi sürgüne gönderilir ve Bodrum'da belli bir süre yaşar. Sonra af edilir. Gelir tekrar İstanbul'a, Bursa'ya falan derken ya sonra der ki ya Bodrum aslında güzel bir yermişler. Gider Bodrum'a yerleşir ve ömrünün bir kısmını orada geçirir. Şimdi Bodrum demek tarih demek. Bodrum demek deniz demek. Bodrum demek denizciler, balıkçılar demektir, değil mi? İşte o da bu gözlemlerini yıllarca toplamış ve öykülerinde, romanlarında bize aktarmıştır. O yüzden Bodrum'u çok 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 sever. Daha sonra yerleştiğini söylemiştim ve Bodrum'u aslında Türkiye'ye tanıtan bir isim de olmuştur. Yani Bodrum bugün biliyorsunuz ülkenin en önemli, en pahalı yerlerinden bir tanesi. İşte Bodrum'u Bodrum yapan, Bodrum'u tanıtan, değil mi? Bodrum'u hep eserlerine işleyen sanatçı da Halikarnas Balıkçısı olmuştur. Neden Halikarnas? Bodrum'un antik dönemdeki ismi unutma Halikarnas'tır. Hatta orada bir antik kent var Halikarnas adında. İşte bu nedenle bu lakabı kendisine almıştır. Balıkçı da hep denizcileri anlatmasından kaynaklanmaktadır. Yani o Bodrum'u anlatır, denizcileri anlatır ve denizcilerin sıkıntısıyla birlikte mitolojik unsurları da anlatır. Çünkü Bodrum antik bir dönemde parlak günlerini yaşamıştır. Dolayısıyla antik geçmişi olan bir yerdir. Onun eserlerinde mitolojik unsurları da bolca görmekteyiz. Neyse bakalım. Sürgünü biter. Az önce belirttiğim gibi İstanbul'a gelir. Ancak daha sonra Bodrum'a dönerek orada yirmi beş yıl daha yaşar ve orada eserlerini üretir zaten. Bodrum'un antik çağdaki ismi olan Halikarnas'tan etkilenerek Halikarnas Balıkçısı ismini edinir. Her ne kadar hikaye yazsa da Bodrum'da balıkçılık ve sünger avcılığı ile ilgili çeşitli işler de yapmıştır. Yani aynı zamanda balıkçılık da yapmıştır, sünger avcılığı da yapmıştır. Yani bizzat işin merkezinde olmuştur.
Hani denizcileri anlatmak, denizcilerin yaşamını anlatmak, Bodrum'u anlatmak, denizi anlatmak, oradaki tarihi yapıları, mitolojik unsurları anlatmak nasıl mümkün olabilir? Tabii ki bizzat işin içerisinde olarak mümkün olabilir. O da bizzat bunun merkezinde yer almıştır. Güçlü bir gözlemle öykülerini yazan sanatçı denizi ve deniz insanlarını anlatmış, Ege kıyılarından ve tarihinden konularını seçmiştir. Onda hep bunu görüyoruz. Hatta daha sonraki yıllarda bugün mavi yolculuk terimi vardır, biliyor musunuz? Yani Ege'yi şöyle denizde gezmek. Hatta Ege turu vardır. Böyle insanların hayalidir. Ege'yi baştan başa gezmek. İşte onun öncülerinden bir tanesi aslında Halikarnas balıkçısı olmuştur. Mavi yolculuğu ülke gündemine getiren isimlerden bir tanesidir. Böyle bir katkısı da söz konusu. Neyse, eserlerinde denizci ve balıkçı terimlerini çokça kullanır. Ege ve Akdeniz'in antik tarihiyle ilgilenir. Onun en önemli eserlerinden bir tanesi de Aganta Bruna Brunata'dır. Bu eserinde deniz sevgisini anlatır ve az önce belirttiğim gibi en meşhur eseridir. Baktığımız zaman konusuna denizcilerin karada tutunamayıp tekrar denize dönüşlerini ve deniz tutkusunu destansı bir şekilde anlatmıştır. Ki Aganta Bruna Brunata unutma, yelkenleri tut, zapt et anlamına gelir. Romanın biraz daha içerine baktığımız zaman babası denizci olan Mahmut denizci olmak ister ama babası Süleyman Kaptan kardeşini deniz kazasında kaybettiğinden oğlunu denizci olarak görmek istemez. Farklı bir meslek sahibi olmasını ister. Ancak Mahmut bu babasının ısrarlarına boyun eğmez. Onu deniz çağırır. Kendisine de engel olamaz. Kimseye de engel olamaz ve koşar denize gider. Roman bunun hikayesini anlatır. Yani engelleri aşarak denize doğru koşar Mahmut. Bunun hikayesi bu romanda karşımıza çıkar. Hemen Halikarnas yani Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın romanlarına bakalım. Aganta Bruna Brunata çok çok önemli. Uluç Reis, Turgut Reis. Baksanıza isimler bile değil mi? Denizcilikle ilgili bazı kavramları bize hatırlatıyor ya da tarih kişileri bizlere hatırlatıyor. Deniz Gurbetçileri, Ötekilerin Çocuğu, Bulamaç onun bir başka roman eserleri. Aynı zamanda öyküleri var. Ege kıyılarından Merhaba Akdeniz, Ege'nin dibi, Yaşasın Deniz, hep deniz, hep deniz, hep deniz gördüğünüz gibi. Gülenada, bak yine denizcilikle alakalı bir şey. Gençlik denizlerinde, Ege'den denize bırakılmış bir çiçek, çiçeklerin düğünü, parmak damgası, dalgıçlar onun öykü eserleri. Aynı zamanda Mavi Sürgün, Bodrum'a sürgün edilişini bu eserinde toplamıştır. Aynı zamanda inceleme deneme eserleri vardır. Mesela Anadolu Efsaneleri, Anadolu Tanrıları, Anadolu'nun Sesi, Merhaba Anadolu, Hey Koca Yurt, Altıncı Kıta Akdeniz, Sonsuzluk Sessiz Büyür, Düşün yazıları onun inceleme eserleri. Burada Halikarnas balıkçısını ezberlemeye gerek yok. Bodrum, Bodrum demek, deniz demek değil mi? Balık demek, Akdeniz demek, mitoloji demek, antik kent demek. Bunların hepsi aklına tut. Denizi çok sevdiği hep aklına kalsın. Bizzat bu işi yapması, balıkçıların arasında takılması da aklına kalsın. Senin için yeterli olacaktır. Ve şimdi geliyoruz son olarak Muzaffer İzgü'ye. Toplumun aksayan yönlerini mizahi unsurlarıyla dile getiren bir isim olmuştur Muzaffer İzgü. Aynı zamanda Türk Edebiyatı'nın en iyi mizah yapan yazarlarından bir tanesi olmuştur. Güldürürken düşündürmeyi amaçlamıştır. Aynı zamanda insanları eğitmeyi amaçlamıştır. Yani güldür, düşündür, insanları eğit. Yine Aziz Nesin gibi bu özelliğiyle karşımıza çıkar Muzaffer İzgü. İlk eseri Gecekondu'dur. Unutma, Güney Anadolu kentlerindeki Gecekondu halkının Zorlu Yaşam öyküsünü anlatır. Bu eseri son derece önemlidir. Yani Muzaffer İzgü denildiği zaman aklına gelecek ilk eser, belki de tek eser desek ne olur bu? Gecekondu olur. Çok çok önemlidir. Gecekondu, Gecekondu, Gecekondu hep aklına gelsin. Zıkkımın Kökü romanında da kendi çocukluğunu anlatmıştır. Burada onun öyküleri ve romanları var. Ama Gecekondu, İlyas Efendi onun meşhur romanlarıdır. Bunun dışında Zıkkımın Kökü'nün de otobiyografik bir roman olması yine önemli bir yön. Bunu da aklında tutuyorsun. Hikayeleri de burada, romanları da burada diyorum. Çok fazla detaya inmiyorum. Gecekondu, Zıkkımın Kökü ve mizah unsuru Muzaffer İzgü ile ilgili aklına gelmesi gereken şeyler diyerek bu dersi bitiriyorum. Hadi gel ekranımız değsin ve veda mesajını yapalım. Evet, bir hikaye oluşturacağız. Bu hikaye bizim büyülü bir hikayemiz olacaktı. Başarı içerecekti. Bununla ilgili çok güçlü bir adım daha attık. Peki bu derste hangi kitabı kullanıyoruz? Şu elime tuttum elli dokuz günde A Y T Edebiyat video ders notlarından elli dokuz gün boyunca sana tüm dersleri anlatıyorum. Bugün elli beşinci gündeyiz. Son dört günümüz kaldı. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Hüzünlüyüz ama aynı zamanda da mutluyuz. Neden? Çünkü yirmi dört nete bir adım daha yaklaştık. Birkaç gün sonra artık yirmi dört netlik bir öğrenci olacağız. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın diyorum. Bir sonraki günde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bakıyorsun. Bu videoyu beğeniyorsun, kanalıma abone oluyorsun ve düşüncelerini yorum olarak paylaşıyorsun. Lütfen bunu da yap. Aynı zamanda A Y T Edebiyat WhatsApp kanalımıza gel. Oradan bundan sonra çok yoğun bir paylaşımımız olacak. Bunları asla kaçırmanı istemem. Kendine iyi bak. Hoşça kal.